Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on altı Mayıs haftasında Koç burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin, yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, yirmi iki Mayıs'ta bir tarot eğitimim başlıyor. Katılmak isteyen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından benimle irtibata geçebilir. Bildiğiniz gibi tarotla astrolojiyi ayırdık ve Astrolog Çınar Alsancak diye bir kanal açtık arkadaşlar. Tüm astrolojik gökyüzüyle ilgili yorumlarımı da yükselen burçlarınızla ilgili bilgileri de oradan alabilirsiniz. Evet, bu haftanın enerjisine baktığımızda daha çok hayattan keyif almak, kendi duygusal bütünlüğünüzü oluşturmak, güdüsel heyecanlarınızı aktive etmek gibi bir durumunuz olacak. Özellikle kırgın olduğunuz insanlarla barışmak, onlarla düzgün vakit, iyi vakit geçirmek adına da önemli bir çabanın içerisine gireceksiniz gibi görünüyor. Ve hayatınızda kontrol altına almanız gereken, emek harcamanız gereken, istikrarlı bir şekilde ilerlemeniz gereken konularda da bir kafa karmaşıklığı söz konusu. Ama bunun üstesinden gelebilecek gücü kendinizde kesinlikle görüyorsunuz. Bu hafta daha çok <coughs> çok özür dilerim. <coughs> Daha çok bu hafta hem duygusal olarak kendinizi mutlu etmek hem insanlarla olan ilişkilerinizi yenilemek adına önemli güzel etkilerin varlığı görünüyor. Ve böyle bir enerjinin aşk hayatına baktığımızda neler olacağına bir bakalım. Evet, yalnızlara baktığınızda bir insanla bir iletişim ko-, e, durumunuz söz konusu ama karşıdaki insanın pasif agresif durumları, yani size karşı bir ilgisi var ama bunu açacak cesareti yok. Siz de artık yeter deyip bence bu konuyu siz açıp onu cesaretlendirecek, onun için bir şeyler yapacak duruma geleceksiniz ve bu ilişkinin varlığı bu hafta sonuna doğru bence kendini gösterecek. Çünkü <clears throat> hem birbirinizi istiyorsunuz, evet derin anlamda kendinizi anlamaya çalışıyorsunuz, karşı taraf kendini anlamaya çalışıyor ama, e, içinizdeki o potansiyeli dışarı ak-, dışarıya aktaracak cesareti kendinizde göremiyorsunuz. Çok ilginç, hem değnek şövalyesi hem de kupa şövalyesi ters gelmiş. Orada bir cesaretsizlik, içe dönüş, e, duygulardan, hareketlerden emin olamamaktan bahseder. Ama dediğim gibi hafta sonuna doğru sizin çabanızla olursa bu ilişki kendi bütünlüğüne kavuşacak gibi de duruyor. Ve yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda evet, Allah size her zamanki gibi sabır versin. Ee, Jüpiter Koç burcuna geçti, Venüs Koç'a geçti, Merkür <laughs> Retro'ya girdi. E bir de tam da tutulma haftasına girdik. Ortalık bayağı bir karışık. E, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim bununla ilgili olarak. Zaten birçok konuda kafanız, mantığınız, zekanız, aklınız, duygularınız hani bir türlü, e, İstediğiniz performansı yakalayamıyorsunuz, istediğiniz yolu bulamıyorsunuz ve insanların lafını dinledikçe daha çok negatif enerjileri üstünüze çekmeyi beceriyorsunuz. Ve buradan çıkış yolu bulup bütünlüğe ulaşamayacağınızı çok net anladığınız bir üç gün yaşayacaksınız açıkçası. Ama sonrasında kendinizi rahatta, huzurda, mutlulukta, güvende hissedecek noktanın da bu ilişkinin bitmesi gerektiği olacak. Fakat siz bu düşüncedeyken karşı tarafın size fazlasıyla ilgilenmesi, fazlasıyla üstünüze gelmesi, iyi niyetli anlamda bu ilişkiyi toparlamaya çalışması aklınızı böyle karman çorman edecek hale götürüyor. Ama Perşembe ve Cuma çok güzel iki gün geçirdikten sonra artık siz bunun istikrarlı bir şey olmadığını, artık güvensizliklerin çok üst boyutta olduğunu, hiçbir şekilde e, iletişim kuramadığınızı anlayacaksınız ve bu ilişkiyi bitirme kararı bu hafta sonu alabilirsiniz, haberiniz olsun. Peki üçüncü şahıslar varsa, yani olumsuz etkisi olan üçüncü şahıslar varsa ilişkinizde ne olacak? Evet, bu hafta sonu onların yok oluşu görünüyor, haberiniz olsun. İş, para, kariyere baktığımızda evet, sizden yaşça genç ya da sizinle aynı statüde olan bir insanla ciddi çatışmalarınız olabilir bu hafta içerisinde ve siz bazı yeni projelerde kendinizi çok sudan çıkmış balık, çok acemi gibi görebilirsiniz. Bu noktada birazcık bu hafta zorlanacaksınız. Ama hafta sonuna doğru bu sorunlardan e, işin genel yapısıyla alakalı yaptığınız işle ilgili bir uyumlanma enerjisi var, bir toparlanma enerjisi var. Kendinizi rahat hissedeceksiniz. Özellikle parayla ilgili beklentisi olan arkadaşlar çarşamba ya da cumartesi günü elinize o paranın gelişiyle ilgili haber veriyor. Ticaretle uğraşan arkadaşlara baktığımızda evet, bu hafta birazcık dışarıdan kaynaklı olumsuzluklar, özellikle tutulmadan çok etkileneceksiniz. Çünkü boğa ikinci evinizde gerçekleşecek olan bir tutulma bu. Boğa burcu, boğa akrep aksında gerçekleşiyor. Bu da para evimiz bizim. Hani astrolojik olarak baktığımızda orada birazcık sıkıntılarla karşılaşmak zorunda kalabiliriz ki buradaki ay kartı da onu gösteriyor bize. Hani biraz dışarıdan kaynaklı olumsuzluklar çok fazla etkileyebilir. Çok fazla e, yolumuzu bulamayabiliriz. Umulmadık borçlar ön plana çıkabilir gibi bir e, sürprizi getirebilir bize, olumsuz bir sürprizi. Ama dediğim gibi parayla ilgili ya da işinizle ilgili önemli anlaşmalarınız varsa bununla ilgili çarşamba günü güzel bir haber gelebilir. Ancak Merkür Retro'da olduğu için biz bunu bütün herkese söylüyoruz. Yapacağınız anlaşmalarda lütfen maddeleri tek tek okuyun. Bildiğiniz, güvendiğiniz avukatınız olur, ortağınız olur, elemanınız olur, okutun. Gözden kaçırabileceğiniz bir nokta var mı yok mu? Bunları çok çok iyi tartarak bu süreçte anlaşmalara imza atın. Aksi halde sonrasında pişmanlıkla karşı karşıya kalabilirsiniz. Haberiniz <coughs> olsun. Alerji dönemim başladı. Hadi bakalım.
Ondan sonra ee, ve iş bulmak isteyen arkadaşlar çarşamba, cumartesi, pazar, özellikle pazar günü bir arkadaşınızla birisiyle konuşup ondan çok güzel bir haber alabilirsiniz. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Aile, dostlarla olan ilişkilerinize baktığımız zaman evet, önünüzü göremediğiniz, kalp kırıklıklarıyla e, birazcık böyle kırgınlıklarınızın tekrar gündeme geleceği bir süreç olacak ama ama burada e, o kalp kırıklığını giderecek, en başta söylediğim enerji aile ve dostlarla da kendini gösteriyor arkadaşlar. Kalp kırıklıklarınızı giderecek, küskünlüklerin biteceği bir süreci yaşayacaksınız. Özellikle ailenizle ya da dostlarınızla bir para alışverişiniz varsa cuma, cumartesi bu iki gün boyunca gelecek olan paranın faydasını görebilirsiniz. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Ama içinde bulunduğunuz olumsuzluklar, aile ya da arkadaşlarınızla ilgili içinizde bulundurduğunuz olumsuzlukları toparlamak adına e, ya da o kaosları gidermek adına sizde yaşça, sizden yaşça büyük bir insandan alacağınız yardım da size bu konuda çok büyük bir destek sağlayacak gibi görünüyor. Haberiniz olsun. Evet, sağlığımıza baktığımızda bir kere sağlığımızda toparlanma, eğer bir rahatsızlık varsa güzel haberler gelecek, bir toparlanma haberi gelecek. Yalnız mide rahatsızlıklarına bu hafta çok çok dikkat etmeniz gerekiyor, haberiniz olsun. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Evet arkadaşlar, yirmi iki Mayıs'ta tekrar etmek istiyorum. yirmi iki Mayıs'ta bir tarot eğitimim başlıyor. Katılmak isteyen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından benimle irtibata geçebilir. Ayrıca astroloji yorumlarımı çektiğim yeni bir kanalım var. Çınar Alsancak, astrolog Çınar Alsancak. Buraya abone olarak astroloji ile ilgili videolarımı takip edebilirsiniz. Evet, bu haftalık benden bu kadar. Haftaya görüşürüz.